Beyler başlatacağım.
Abi benimki de Allah
Evet arkadaşlar, başladı videomuz. Şöyle E T S oynuyoruz. İbo, Ömer, ben varım. Ee, İngiltere'deyiz ama şurada bir tane mal N P C kaza yaptığı için
Sağ. Bizim Mal Ahmet de oraya girdiği için.
buradan gidiyoruz.
Aa, Ahmet'i kötüleme bak.
Şuradan dönmem gerekiyordu. Ben ileriden devam ettim. Şimdi benim hasar fazla olduğu için tamirciye döndük.
Ahmet enayi.
Nereye gidiyorsunuz?
Tamirciye gidiyoruz.
Tamirci burada.
Kanka ben bir bir şeye bakacağım. Olmazsa şuradan kendime bir alan alacağım.
En son Minecraft videosu gelmişti.
Bekliyorum.
Şimdi zaten Roblox yasak. Aa, çok donuyor.
Evet, Roblox'un yasak olduğu için iki günde beraber.
Çok donuyor. Çok donuyor lan.
Neyse benim de yüzde üç hasarım vardı. Onu bir yaptırayım ben de yüzde üç.
Beyler Emir, Emir'in, Emir, Ahmet küfür edebilir.
Servis
Arkadaşlar ne?
Küfür edebilir.
Hayır.
Ama izleyicilerimiz küçük değil ki, bence yetişkinlerdir.
olmaz.
Yetişkin olabilirler ama yapma. Ayıp oluyor.
Oğlum ben...
Arkadaşlar şöyle modla aldığım modla aldığım bir dorsemiz var.
Sen ne diyorsun? Oha!
Şöyle üçlü.
Ben bu kadar taşıdığını düşünmemiştim.
Yok İbo. Sen daha yeni anlıyorsun. Arkadaşlar bu arada çok donabilir.
<laughs>
<laughs> Evet.
<laughs> Ömer motor kapandı.
Daha ne yaptım ben ya, bu değil.
Ahmet sen nasıl girdin buraya?
Hemen servis tavsiyeleri yapalım.
Nigger. Aa skibidi. Nigger nigger nigger.
Ömer.
Geçemiyorum ki.
Ömer.
Abi kurtarmıyor. Abi sorry bom. Suriyeli izleyicilerimiz var mı?
Ömer ben bir daha video açmayacağım ya.
Suriyeli izleyiciler var mı?
Allah Allah.
Ahmet yılan gibi kapatıyorsun beni kanka.
Ömer küfür ettiğin için bunlar. İbo gel destek ver İbo. İbo destek. <laughs> İbo destek.
Arkasından kaçamamasını sağlayacağım.
<laughs> İbo, İbo destek.
<laughs> Tacizleniyorum.
Desteğe gel. <laughs> Desteğe gel.
Tacizleniyorum.
<laughs> Arkadaşlar kapattık Ömer'i. Hayır kaçıyor. Hayır. Kaçtı ya. Ömer bu da bu da videoda küfür etmenin cezası.
Hayır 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 hayır. Tamam abi. Özür dilerim abi. Affet abi. Yalanlar abi.
Yeah.
Bak Emir de arkadan geliyor kobra gibi.
Giderim.
Tamam dizilin kanka, dizilin gidelim.
Beyler önden ben gideyim, ben yavaşım.
Aa!
Aa!
<laughs>
Ben yavaşım beyler, önden ben gideyim, ikinciyle üçüncüyü siz ayarlayın.
Tamam bir dakika bekle, ben şu şeyi daha kapattım da.
Ömer benim
Acil.
Arkadaşlar şöyle M A N T G X'imiz var.
yanımda olsun.
Ee, siyah. Yıllar utansın. İçi böyle güzel bir içi var.
Emir yapma. Emir sen benim önümde mi olacaksın, gerimde mi olacaksın?
Arkası şöyle.
Gerinde.
Oğlum ama
Arkadaşlar bu arada özür dilerim, biraz donuyor.
Yolda geçersin.
Hem Discord'dayım.
ya kanka benim motorum senden. Kanka bir
Ömer yavaş
Hadi gidelim.
dakika.
gidelim.
Ya kanka Emir şey yap.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ya bilmiyorum, kafana göre gidelim ya, dolaşak ya kanka.
Tamam, kafama göre gidiyorum.
Dur yük alak. Bekle ben yük alacak yer.
Ya yük almayalım kanka, kafamıza göre dolaşak ya.
Ama Ömer seçsin. Tamam peki.
Yük almaya. Öyle gezinelim.
Ahmet sen nereye, ben oraya baby.
Ya Ömer hem öyle diyorsun hem önüme geçtin yani şu an.
O dönecek mi? O dönecek mi?
Kanka benim zaten senin önüne geçmem lazım değil mi?
O döndü mü? Dönmedi değil mi o?
Tamam o zaman niye itiraz ediyorsun?
O kuyruk döndü mü arkadaşlar?
Döndü Buğra.
Abi.
Döndü.
Döndü, döndü, döndü. Ben arkandayım.
Ben arkandayım baby.
Şöyle dönelim.
Alala. Tamam Ahmet'i ben takip ediyorum. Kanka konvoy şeklinde gidelim. Birbirlerimize girersek hakkımızı helal edin.
Tamam beyler.
Ahmet yanlış şerit.
Ya bir, bir sağ çekebilir miyiz? Bir sağ çekebilir miyiz?
Ahmet yanlış şerit.
İbo ben zaten sağdayım.
Sağ çekebilir miyiz?
<laughs>
Gelin sağ çek.
Ya şakanı sıçayım.
Ömer. Aa!
Aa şurada dönüş varmış. Ben orada hemen doğru şeride geleyim.
Ben şuraya koydum. Emir koyma. Emir öpme beni.
<laughs>
Emir öpme beni.
Öpmedim, öpmedim. Ben öpmem.
Beyler önden ben gideyim beyler.
Isırırım.
Ömer bak görüyorum aynadan.
Ya sıkıştırma beni.
<laughs> Ömer kuş oldu Ömer.
Ah! Ya Ahmet Allah seni ne etsin ya. Bak
Ömer ne yapayım? Girmeye çalışıyorsun benim dorseye.
ya kanka sıkıştırıyorsun beni, sıkıştırıyorsun.
La Ömer.
Oğlum siz gidiyor musunuz?
Sağa gitmek diye bir şey vardır yani.
Biz gidiyoruz. Dur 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 İbo'yu bekle.
Neyse hayır hayır basın basın benim araç hızlı gelirim. Yük taşımıyorum.
Işığı kapatmayı unutmuşum beyler. Ömer bak üçlü
Ben de kapamamışım.
Ahmetciğim.
dorsem var. Geçme lan.
Ahmetciğim. Ahmetciğim. Ya kuş kuş.
Geldim Buğra.
Hayırdır? <laughs>
Ömer. Oha.
Kuş kuş Ahmet kuş oldu. <laughs> Benle uğraşanın benle uğraş böyle uğraşırım hocam.
Oha Ömer.
Müslüm babanın gazabına uğrarım.
<laughs>
Her şey Müslüm baba içinde. Sen o cırlak sesine söyleyeceğim.
Buğra geç önüme. <laughs> Geç.
Yürü lan Ömer.
Gir lan. Ahmet'in sinirleniş. Gir lan.
Ömer geç.
Senin de önüne cikcik kuş gibi geçerim.
Arkadaşlar her an değişik hareketler yapabilirim.
Ömer.
Çok kasıyor.
Ya değişik hareket.
Sollarsam.
Emir sollarsa Ahmet'i de sollarsın, tamam mı?
Ömer. Ömer sollam Ömer Ömer Ömer.
<laughs> Ne?
Değdin bu arada bana.
<laughs>
Beyler ne oluyor arkada?
Emir niye solluyorsun kanka? Ahmet yavaş zaten.
Sıkıntı yok.
Emir Jettir baba yapıyor. Jettir baba.
İbo solladı. Ömer ne yapıyor? Ömer bekliyor.
Bekliyorum hadi.
Beyler ben Jettir Baba yapamıyorum ya.
Bekliyorum.
İbo sen bas bas.
Vur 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 vur.
İbo zaten max yüz on iki basıyorum. yüz on beşmiş. yüz on altı, yüz on yedi.
Emir'le küçük yaptı oynayışlarımız.
Ömer sen bekle oğlum.
Ben Ahmet'i bekleyeceğim.
Beni sollamak neymiş öğreneceksin.
Ay selektör çakma. Ay.
Ee, sendeyim İbo.
Emir arka bana çakmaya geliyor. Önüne kırarı.
Yürü çocuğum, yürü yürü.
Ya beyler servise girelim mi? Ben acıktım ya. <laughs> Enayi.
<laughs> Yo biz orada durmayacağız ki.
Ahmet.
Değil mi Buğra?
Aa, Ahmet geliyor.
Gel.
Ben basmaya
Yavaşladım.
Uğracığım.
çalışıyorum.
Aşk.
Ömer geçti lan beni.
Yine bir geçti, ben o yine basıyorum o zaman.
Ben Ahmet'i bekleyeceğim.
Ömer bu arada sen olmasan ben kaza yapıyordum. Üstüne kırdım. Sen, senden yastık desteği aldım.
<laughs>
Ömer bak sonra üstüme kırdı diyorsun.
Bu arada Buğra üstüne kırsa senin kaçarın yok ha. üç dorse bak.
Evet. Kaçırdım yok yani.
<laughs>
üç dörtte cidden.
Her türlü o bana girecek o dorselerden birisi yani. Burak mavi araç sana girecek Burak.
Yılan gibi senin yılan gibi senin boynunu sıkıştırır böyle.
<laughs> Harbi ya. Ami arkanda bir tane mavi araba var. Arkadan itekleyeyim mi ona?
Ya arkadaşlar hızlı gelin ama yüz on iki ileyim bakın. Çok da hızlı değilim. Gelirsiniz yani.
Ahmet'in dorseler yılan gibi sürünüyor. Ahmet!
Ömer girme çakarım.
Buğra geliyorsunuz mu?
Ya Burak senin dorseler oynuyor kanka.
Çakarım dorse.
Hoppa!
Ömer!
Var.
Ya ben sağa çekip bekleyeceğim sizi, çok öne gittim. O eğlenceli anları yaşayamıyorum.
Baba.
İbo şu Ömer'e bir girsene.
<laughs> Yılan gibi sürünüyor ama bırakıyor.
Şu Ömer'e bir gir.
Ahmet'in dorseler yılan gibi bu arada. Dikkat et o yüzden.
Ömer gel buraya.
Aa, iki tane dorseli aracı giriyordu.
Ömer gel.
Geliyorum abi. Abi geliyorum abi. Abi. Abi geliyorum. Abi geliyorum.
Gel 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 gel.
Abi geliyorum abi, yanından bana karavan gelecek.
Gel gel gel.
Ya abi.
Lan ne oldu?
<laughs> Ya piç ya. <laughs> Ahmet de kaza yaptı. Ben bu ara altı F dört çekip şey yapacağım. <laughs> Ya.
Beyler bu arada benim dorse üçlü olduğu için çok şanslıyım.
Ben kurtuldum, ben kurtuldum.
Beyler bu arada ben de kurtuldum.
Ömer ağlama.
Benim dorse üçlü olduğu için çok şanslıyım.
Hoppa
<laughs>
Arka arka üçlü
hadi bakayım oyun.
Ya.
dorse düşmüyordu.
<laughs> İyi çekti.
Ya ilerlemeyi geri al diyeceğim ben. Böyle devam edemem abi.
Ben ne diyeceğim? <laughs>
Kazanılan para niye? Ha, şey yaptım ya.
Ne şey yaptım? Ne şey mi yaptım?
Aynen ondan oldu.
Lan?
Ne oldu Buğra?
Ha tamam. İlerlemeyi geri al. Evet.
Beyler konvoyu açmanızı bekliyorum.
Aa, ay.
<laughs> Ne oluyor?
Arkadaşlar E T S'ye güncelleme geldi bu arada, böyle oldu. İbo lütfen değişik sesler çıkarma.
Ah ay.
<laughs>
Neyse arkadaşlar ben burada bitireyim videoyu. Haller çok iyi değil. Bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Başka bir zaman.